Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle Mad Dex'in 9. bölümünü çekeceğiz. En son 46. levelde kalmıştık. Başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada yeni skin açtım. Alışamadım henüz. Şu tahtaların yok olması için onlara tutunmalıyız bu arada. Değmekle olmuyor. Hah. Bu iyi hedefleyin ki ilk testere gittiği zaman bin çıkın. Yoksa benim olduğum gibi ölürsünüz. Amına koyayım, ne yaptık arkadaş ya. Heh. Evet, kızımız çok şirin, mor saçlı. Aa. Evet, burada zamandan tasarruf etmek isterseniz Allah lazer ışınlarını şimdi yapacağım gibi ilk 3 değil de ilk 1 saniye falan çalışmıyor lazer ışınları. Evet. Bunu atıyoruz. Amına koyayım, ne oldu arkadaş öyle. Hah. Aynen böyle. Tamamdır. Şimdi o gittiği zaman Allah atlıyoruz ve burada inebildiğiniz kadar aşağı inin. İyidir. Burada da iyidir. Çünkü şuraya çarparsanız eğer kalıyorsunuz öyle. Burada şey diyenler oluyor. Hepsini açayım diyenler oluyor. Hayır, vurulma tehlikeniz artar zaten. Hiçbirini açmadan da geçebiliyorsunuz. Olsun. Ha. Burada çok takılanlar oluyor. Göstereyim. Gelmesini bekliyorum şunun. Heh. Bu buraya geldi. Düş, buraya yapış. Buraya değmeden de kendini bırak. Allah ya. Yapış. Buraya gelmeden de kendine bırak. Oraya bastıktan sonra arkadaşlar bu arada dördüncüde şey ve üçüncüde şey geliyor. Roketler geliyor. Füzelerle saldırıyorlar.
Find out. Dın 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 dın. Hoppala. Bölümü bitirmeye geliyoruz. Evet. Bölümü bitirdik. Ha. Bu bölümü ise bunu şöyle yapabiliriz Allah. Aynen böyle. Bunda da şimdi gelmesini bekleyeceğiz. Süper değil. Süper değil. Amına koyduklarım. Şöyle yapmak istemiştim aslında ilk videoda. O gittiği anda şuraya geçip hop bu kadar. Bunu demek istemiştim aslında da yanlışlıkla geçince çaktırmadım ben de. Allah Allah. Buna koyduklarım. Şurada şunu açarken tam altına geçin ve zıplayın. Yoksa ne olduğunu size söyleyeyim. Çukura düşüyorsunuz. Aman aman koyayım, ben daha ne yapabilirim ki? Bunu son birkaç kez daha deneyeceğim. Sonra da geçemeyeceğim büyük ihtimalle. Map'i unutmuşum. Yani devamını unutmuşum. O yüzden. Gel artık. Süper. Buraya kadar her şey tamam mı? Buradan sonrasını hatırlamıyorum. Ebenizin ama.
Lan ne yapıyoruz lan bundan sonra? Tamam. Amına koyayım. Allah'ım ya Rabbim, nereye geldik ya? Abi yalnız 76 saniye oldu. Hatta 80. What the fuck? Evet. 48. bölümü de bitirdik. Amına koyayım. Çok basit geçtim diye hatırlıyorum bu bölümü. Ama yanlış hatırlıyor da olabilirim. <clears throat> Tamam, slime'a kadar geldik. Slime'dan sonra burada ne yapıyoruz işte ya? Yapacak bir şey yok. Vereceğim. Ya amına koyduğum, buradan niye başlatıyorsun ya? En baştan başlatsaydım bari. Müptezel. Başlat diyorum. 4 altın verip yeniden. Çünkü bok gibi yerlerden başlatıyor. Birinde slime'da başlatıyor. Yok lazer vuruyor. Bakın arkadaşlar, burada tuzak var. Dikkatli olun, ben hatırladığımdan dolayı yapıyorum. Şimdi başladık. Tamam. Lan basmadım abi, zıpladım işte ya. Oyun çok hata veriyor. Sinirlendiriyor amına koyduklarım.
Evet, böyle kaçabilirsiniz. Burada slime'ı kullanmadan da uçabiliyorsunuz oraya. Bak şimdi. Tahmin edin nereden başlatacak. Amına koyayım. Kullanmayacağım slime'ı. Gittim en aşağı. Süper bir yerden durdum. Amına koyayım düşük bilin. Abi. Şimdi <laughs> yine nereden başlatacak? Amına koyayım yani en baştan başlatsaydın ya. Yapacağınız işi sikim. Boşu boşuna mı verdik 4 tane şeyi ya? Boşu boşuna mı verdik ya? Millet burada ölüyor zaten. Buraya geçmek için 4 altın veriyoruz. Burada başlatıyor amına koyayım. Vermiyorum lan. En baştan başlatacak zaten şerefsizin evladı. Arkadaşlar. Gerçekten de ama haksız mıyım ya? Evet, geçtim sonunda. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Döndüm arkadaşlar. Allah ya. Tamam, buraya kadar geldik. Sonra ne yapıyoruz?
Şu bomba da bir dürtüp durmasa var ya. Evet. 49. bölümü de bitirdik. Oha.